Çekiyor.
Şimdi devlet durumu iyi olmayanlara para veriyor. Bana uyum sağla, sakın bozma, bize de versin, tamam mı?
Neye gözünü kırpıyorsun?
Görme engelliyim. Sus sus, başlatıyorum. Merhaba, ben Yağmur Gün Görmemiş. Ya
Kim bunlar?
Doruk Bey'in içimizden biri konsepti.
Çekiyor.
şimdi devlet durumu iyi olmayanlara para veriyor. Bana uyum sağla, sakın bozma, bize de versin, tamam mı?
Neye gözünü kırpıyorsun?
Görme engelliyim. Sus sus, başlatıyorum. Merhaba, ben Yağmur Gün Görmemiş. Ya
Kim bunlar?
Doruk Bey'in içimizden biri konsepti.
Çekiyor.
şimdi devlet durumu iyi olmayanlara para veriyor. Bana uyum sağla, sakın bozma, bize de versin, tamam mı?
Neye gözünü kırpıyorsun?
Görme engelliyim. Sus sus, başlatıyorum. Merhaba, ben Yağmur Gün Görmemiş. Ya.
Kim bunlar?
Doruk Bey'in içimizden biri konsepti.